Tasarım Dünyası'ndan herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel. Bugün sizlere çok güzel bir yelek tarifi vereceğim. Ben bu yeleği yaparken evde kalmış olan iplerimi kullanarak yaptım. Bu şekilde evdeki ipleri de değerlendirmiş oldum. Ama siz isterseniz tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Ben yelek olarak çalıştım ama bu modeli kullanarak istediğiniz herhangi bir kazak, süveter, etek, herhangi bir istediğiniz çalışmayı da yapabilirsiniz. Bunun için 2,5 numara tığ kullandım. Çünkü benim ipim gayet ince bir ip. Alize Diva'nın kalan iplerinden vardı. Ben hep aynı tarz ipleri kullandım. Siz isterseniz kalın, ince, farklı türlerdeki ipleri de yine birleştirerek bu çalışmayı yapabilirsiniz. Hadi hep birlikte yapımına başlayalım. İplerim çok ince olduğu için ben farklı bir iple göstermeyi, daha kalın bir iple göstermeyi tercih ettim. Bunun için yapacağımız çalışma neyse bunun boyunca ne yapmamız lazım? Zincir çekmemiz lazım. Yani süveter yapıyorsak süveterimizin hemen alt kısmına geliyoruz ve ne kadar zincir çekmemiz gerektiğine bu şekilde karar veriyoruz. Sayıyla yapmıyorum ben bunu. Eğer fazla çekersek şu kısmından bırakırız, bu kısmı keseriz. Yani bunun için zincirleri hesaplamanıza gerek yok. Fazlasıyla zincir çekebilirsiniz. Eğer belinize tam gelecek şekilde bir kazak yapmak istiyorsunuz diyelim. O zaman da yine belinize getirerek zincir çekip belinizce bol bir şekilde şu şekilde bırakarak zincirinizi çekebilirsiniz. Dediğim gibi fazla zincir çekmekte hiçbir sıkıntı yok. Sonrasında bu zincirleri hemen uç kısmından kesip alabilirsiniz. Şimdi ben gelişigüzel biraz zincir çektim. Üzerine ilmeğimi attım. 1, 2, 3. Üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. Bir tane oldu. Tekrar yanındaki ilmeğe ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 7 tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan dediğim zincirin içerisine batıyoruz. 2 tanesini bir alıyorum ilmeğimin. Sonra kalan iki ilmeği de tek seferde çekiyorum. Bu şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. 3, 6, 7 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar bir tane zincir atlayıp yanındaki ilmeğe batarak ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 7 tane ikili trabzan yapacağım. Yani 7 tane ikili trabzan, bir tane zincir ve bir tane alttan zincir atlıyoruz. Tekrar 7 tane. Yine aynı işlemi tekrarlayacağım ve sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet, 7 tane ikili trabzan aralarda bir zincir olarak birinci sıraya geldim. Dediğim gibi buradaki fazla kalan zincirin hiçbir önemi yok. Buradan makasla kesip, hatta isterseniz kesip göstermek istiyorum. Belinizin ölçüsünce ya da süveter yapıyorsanız ön taraftaki belinizin hizasınca bu şekilde üzerine koyup fazla gelen kısmı makasla kesebilirsiniz. Bu makasla kestikten sonra bu kısmında düğüm atmamız lazım. Bakın gayet kolay. Hatta ilmekler sökülebiliyor buradan isterseniz. Bakın bu şekilde uç kısmını yapmış olduk. Şimdi gelelim ikinci sıramıza. 1, 2. 2 tane zincir çektim ve geri döndüm. Üzerine ilmek attım. Bir tane atladım ve ikinciye ikili trabzan yapıyorum. 7 tane ikili trabzan üzerine 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Başından ve sonundan ilmeklere batmadan ortadaki ilmeklere batarak 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın 5 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Burada bir tane deliğimiz vardı. Bunun içerisine bir tane ikili trabzan. Tekrar bir tane zincir. Şimdi 7 tane ikili trabzanımız var. Hemen ilk baştakine değil de yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar bu bir tane deliğin içerisine geldik. Bir tane zincir çekiyorum. Hep aralarda bir tane zincir çekiyoruz. Eğer bu deliklerimizin daha belirgin olmasını istiyorsak o zaman iki tane zincir çekmemiz lazım. Atlarken de şu kısımda, alt kısımda iki tane atlıyor olmamız lazım. Bir tane zincir çektim. Buranın içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir tane zincir. Ve tekrar 7 tane ikili trabzanın tepesine bir tane atlayarak 5 tane ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonunda 5 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir tane atlayıp hemen şuradaki başlangıç o iki tane zincirle yukarı çıkmıştık. Onun üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 zincir çekip geri dönüyorum. Şimdi burada şu kısımda yani 7, 5, 3 tane ikili trabzan olması lazım tepesinde. Hemen üzerine ilmeğimi attım. Hemen buradaki boşluğa, deliğin içerisine bir tane ikili trabzan yapıp bir tane zincir çekip bu 5 tane ikili trabzandan ilkini atlayıp ikincisine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın bu şekilde 7, 5, 3 tane ikili trabzanım oldu. Üzerine bir tane ilmek attım. Pardon, zincir çektim. Hemen burada bakın bir tane ortada ikili trabzanımız var. Bunun hemen boşluğundaki kısma bir tane ikili trabzan, buradaki ikili trabzanın tepesine tekrar bir tane ikili trabzan ve yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıp bir tane zincir çekiyorum. Aslında mantığımız şu. 7 tane ikili trabzanın üzerine 5 tane ve 3 tane, bir sonraki seferde bir tane geleceğiz. Buradan azalma meydana gelirken burada da artış yapıyoruz. Bir tanenin üzerine şu an 3 tane ikili trabzan yaptım. Ve şimdi bu şekilde devam edeceğim. Bir zincir çektik. 5 tane ikili trabzanın tepesine geldim. Hemen bir tane zincir çektim. Bir tane atlayıp 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir tane burada vardı. Bunu şu kısma bir tane, tepesine bir tane ve yanındakine bir tane olmak üzere toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Aralarda her seferinde bir tane zincir çekiyorum. Ve tekrar bu 5 tanenin üzerine bir tane şuradan atlayıp 3 tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi 2 tane zincirle geri döndüm. Hemen üzerine ilmek attım. Bu bir tane, iki tane şurada ikili trabzanım var. Hemen onun yanındakine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Yani burayı azaltırken bu sağ tarafındaki başlangıç kısmını artırmamız lazım. Üzerine bir tane ilmek attım. Şimdi 3 tane ikili trabzanım vardı. Bir tane atlıyorum ve ortadakine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın üçgenimiz oluşmuş oldu. Aslında burada bir tane üçgen elde ettik. Tekrar bir tane zincir. Hep aralarda bir tane zincir. Şimdi burada da bu üçgeni tekrar yapıyor olmamız lazım. Boşluğa bir tane ikili trabzan. Tekrar bu 3 tanenin tepesine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar buradaki deliğin içerisine bir tane daha ikili trabzan. Bakın. Bir, şöyle altta beyaz olunca daha net gözüküyor sanki. Bir tane, 3 tane, 5 tane. Bir sonraki sefer 7 tane olacak. Burada da 7, 5, 3 ve 1 şeklinde azaldı. Bu üçgenimiz azalırken bu üçgenimiz ne yapacak? Artarak ilerleyecek. Yine yaptığım işlem aynı işlem. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve 3 tane ikili trabzanın tam ortasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir, tekrar buradaki 3 tane ikili trabzanın şu yanlarına da batarak 5 tane ikili trabzan yapacağım ve bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. 2 tane zincir çekerek geri dönüyorum. Eğer 2 tane zinciriniz eğer çok sıkı bir şekilde olursa siz 3 tane de zincir çekerek geri dönebilirsiniz. Şimdi tekrar 2 zincir çekmiştik, geri döndük. Şimdi bu çektiğimiz zincirin tepesine değil de bakın burada 3 tane ikili trabzanım var. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Yani toplamda yine 3 tane, 3 tanenin üzerine 3 tane ikili trabzanımız olmuş oldu. Şimdi buradaki bakın burada bir tane tepesinde, üçgenimin tepesinde bir tane ikili trabzanım var. Bunun her iki tarafına da ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Bu sefer bir tane zincir çekip şimdi buraya yeni üçgenimizin alt zeminini oluşturuyoruz. Yani tepe yapıyoruz. Bakın bu kısımda artık üçgenimizi bitirmiş olduk. Ve bu yeni yaptığımız bu halkanın içerisine üçgenimizin başlangıcını yapacağız bir sonrakinde. Tekrar 5 tane ikili trabzanım vardı. Bu 5 tanenin 7 taneye çıkartıyorum. Bir tanesini yapmıştık. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6 ve bu kısma geldik. Tekrar üzerine ilmek atıyorum. Buradaki kısmın içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 7 tane ikili trabzanım oldu. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Şimdi buradakini atlayıp yanındakine ikili trabzan yapıyorum. Ve bu kısma da yine 7 tane ikili trabzan olacak şekilde ilmeklerimi yapıyorum. 2, 3. Şöyle göstereyim. Alttaki üçgenimiz bitti. Buradaki üçgenimiz bakın. Şimdi bu üçgenin üzerine bu sefer de üçgen yapacağız ama bu üçgenimiz bu sefer azalarak gidecek. Bu üçgenimiz azalarak giderken yanındaki üçgenimiz artarak devam edecek. Mantığımız hep bu şekilde olacak. Sıra sonuna kadar yine devam ediyorum aynı işlemi yapmaya. Yani 7 tane zincir ve arada bir tane halka. En başlangıcındaki yaptığımız kısma geldik şu anda. Tekrar bundan sonraki kısımları tekrarlayacağız. Aslında yapacağımız işlem hep aynı işlem. Şimdi en az sırayı yaptığımız yerdeyiz. Yani 7 zincir, arada bir tane zincir yaparak birinci sırayı yapmıştık. Şimdi sıra geldi tekrar şuradaki üçgenimizi oluşturmak için şu direklerimizi yapmaya. 2 tane zincir çektim. Dibine batmıyorum da onun yanındakine batıyorum. Eğer dibine de batarsanız o zaman da ilmeklerinizi artırmış olursunuz. Şimdi burada 2 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir tane sonuncusunun üzerine batmıyorum. Bakın. Şuradaki sonuncusunun üzerine batmıyorum. Onun yerine yanındaki bu bırakmış olduğumuz boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden yaptık. Arada bir tane zincir çekip ondan sonra boşluğa batıyorum. Ve burada diğer üçgenimiz için alttaki bu direğimizi oluşturmuş olduk. Tekrar bir tane zincir, bir tane atlayıp yanındaki kısma ilmeğimi battım. Bakın. İki tane ikili trabzan yaptık. Sonuncusunda altındaki bakın 4 tane vardı aşağısında. Şimdi üzerinde 3 tane var. Bir tane zincir çektik ve buradaki deliğin içerisine bir tane ikili trabzan yaptık. Bir tane zincir çektik ve yandakine geçtik. Burası 7 tane ikili trabzandı. Şimdi 5 tane ikili trabzan olacak. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi buradaki bakın 5 tane zincir, 5 tane ikili trabzandan sonra bir tane zincir çektik. Buradaki deliğin içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir tane zincir, bir tane atlıyorum, yanındakine 5 tane ikili trabzan yapıyorum sırayla.
Artık bakın üçgenimizin yarısını yapmıştık. Şimdi üçgenimiz ne yapacak? Bu şekilde 5 tane olacak burası. Bir sonraki sefer 3 tane, bir sonraki sefer 1 tane. Her seferinde bu şekilde artarak devam edecek. Ve bu şekilde örgümüzü kurmuş olacağız. Evet, şimdi kendi yapmış olduğum yelekte göstermek istiyorum. Burada bakın baklava desenim çok daha güzel bir şekilde ortaya çıkmış. Bir tane şurada bakın ikili trabzanın, onun tepesinde 3 tane ikili trabzan, onun tepesinde 5 tane, 7 tane, 5 tane, 3 tane ve 1 tane olacak şekilde ilerliyoruz. Bu kısım bu şekilde artıp azalırken yanındaki de ona göre artıp azalıyor. Bakın burada ne yapıyoruz? 3 tane, bir tanenin tepesinde 3 tane. Sonra bir zincir, bakın tekrar 5'in üzerine 3 tane. Sonra bir zincir, birin üzerine tekrar 3 tane, bir zincir, tekrar 3 tane. Bakın bu şekilde ilerledim. Daha sonraki sırada bu 3 tanenin tepesine 5 tane geliyoruz. Bu 5 taneyi nasıl sağlıyoruz? Buradaki boşlukların içerisine de batarak yapıyoruz. Yani her seferinde bir tane zincirin geldiği, ilmeğin geldiği yeri atlayarak ilerliyoruz. 5 tane yaptım, bir tane atladım. Bir zincirle bakın 3 tanenin tepesine bir zincirle ikili trabzanımı yaptım. Tekrar bir zincir çekip boşluğa da bakıp batarak 5 tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki sırada bu 5 tanenin üzerine 7 tane ikili trabzan. Sonra bir tane zincirle bağlayıp bakın üstteki bu baklava desenimizin oluşması için halkamızı yapıyoruz. 7 tane zincir, bir zincirle tekrar 7 tane ikili trabzan. Bu şekilde bu sırayı bitiriyorum. Bir sonraki sırada tekrardan buradaki baklava desenimizi tekrar oluşturmak için ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde desenimizi oluşturuyoruz. Ben yeleğimi oluştururken 37 tane bu baklava desenlerinden yaptım. Kenarlarında da yarımşar, yani toplamda 38 tane baklava deseni yaptım. Yaparken ben belimin tamamına gelecek şekilde zincirimi belirledim. Bakın hem yanları var hem de arka kısmı olacak şekilde bir bütün halinde örmeyi daha uygun buldum. Ne kadar ördüm? Çok uzun bir yelek değil benim yeleğim. Bakın hemen şöyle göstermek istiyorum.
Renklerimi de yaparken genelde bu kısımlarında tekrar ip değişikliği yapmayı uygun buldum. Ama bazen de ipim nerede bitiyorsa o şekilde de ilerlemeyi de yine de yaptım yani. Mesela nerede var? Şurada var bakın. Beyaz ipim burada bitmiş. Burada bittikten sonra kırmızı ipimle tekrar devam etmişim. Yani istediğiniz şekilde ebruli gibi tarzda meydana gelebilir. Bittiği yerde ipliği de takabilirsiniz bu şekilde. Ya da her sıranın sonuna geldiğinizde tekrardan yeni ipe de başlayabilirsiniz. Ne kadar örmüşüm? Bir karıştan bakın birazcık fazla. Koltuk altına gelene kadar çok fazla uzun olmayacak şekilde örgümü ördüm. Yaklaşık bir 20-25 santim falan olmuştur diye düşünüyorum. Bu şekilde ördükten sonra kol kısmına geldim. Yalnız kol kısmına gelirken şöyle bir şey yaptım ben. Şöyle yandan göstereyim. Bunu daha önce görmedim. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum açıkçası. Ben kendim biraz mantığımı kullanarak nasıl yapsam, burada dikiş izi olmasını istemediğim için kol kısmında biraz da geniş bir kol olmasını istedim. O yüzden bu şekilde yapmayı uygun buldum. Şimdi buraya geldim. Bu uzunca başladığım kısmı şu yanlarından ikiye katladım. Hemen göstereyim. Bu tarafı da katlayayım. Ortaya katladığım zaman bakın şöyle göstereyim. Şu şekilde katladığımda yanlarından katladım. Normal yelek kıvamına getirdiğimi düşünün. Şimdi burada bu kısma geldikten sonra artık şu kısımlarından kol kısmı ayarladım. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben bu kısmı iki parçasından ayırdım. Şu kol kısımlarından ayırdım. Buradan tekrardan zincir çektim. Bakın şu kırmızıyı gelirken şurada en son şu kısmı yaptıktan sonra bakın ikinci sırayı gelirken uzunca bir ilmek çıkardım. Ne kadar? 5, 10, 15, 20, 25, 28, 31, 34, 37, 40. Yaklaşık 40 tane falan zincir çektim. 40 tane zinciri çektikten sonra tabi burada yine sizin seçiminize bağlı. Ne kadar uzun bir kol istiyorsanız, ben çok fazla uzun istemedim. 40 tane zincir çektim şu ikinci sırayı yaparken, sonra tekrar kırmızı iplikle geri döndüm ve üçüncü sıramı yaptım. Bu şekilde kolumu oluşturmuş oldum. Bakın kolumu oluşturmuş oldum. Yine bu şekilde gittim geldim gittim geldim. Daha sonrasında buradaki yaka kısmına Yaka kısmına geldim. Yine ne kadar yapmışım? Şöyle bakın. Şöyle şu kadar bir kısım ördükten sonra yaka kısmında ise şurada bir yakanızın ne kadar geniş olmasını istiyorsanız, yaka açıklığınızı ne kadar istiyorsanız hiç başka kesme işlemi yapmadan sadece şurada bakın bu kırmızı geldikten sonra şu kısımdan itibaren düz bir şekilde devam ettim. Başka hiçbir işlem yapmadım. Yani kare bir yaka elde etmiş oldum. Bu şekilde ön tarafını ördüm. Bakın bu şekilde ön tarafını ördüm. Aynı şekilde bakın burası da arka kısmı. Arka kısmında da yine bu ikinci kırmızı ile ikinci sıraya gelirken yine 40 tane aynı sayıda bırakmamız gerekiyor. 40 tane zincir çektim ve tekrar geri dönüp bu şekilde ilerledim. Tekrar geldim. Diğer kol kısmına geldim. Buraya geldiğimde de yine 40 tane zincir çektim ve 40 tane zincirden tekrar geri dönerek ilerledim. Aslında arka kısmında da büyük bir dikdörtgen parça oluştu bakın elimde. Bu şekilde dikdörtgen bir parça oluştu elimde. En son kısma geldiğimde bu kol kısmında ne kadar bırakmışsam, yani şuradaki sayı ne kadarsa arkada da aynı şekilde sayı olacak şekilde bıraktım. Bakın bir sıra fazla ördüm. Bu şekilde aynı sayı olacak şekilde bir sıra kadar ördüm. Şuradaki ense kısmına gelecek yerde hafif bir oyuntu yaptım. Çok fazla değil. Yani bir sıra kadar ördüm. Daha sonra bu kısımlarını birleştireceğim. Koltuk altı kısmını birleştireceğim ve yeleğimi bitiriyorum. Şimdi koltuk altı kısmını birleştiriyorum. Bunun için kırmızı rengim olduğu için burada kırmızı renk ipimle birleştirme işlemini gerçekleştireceğim. Hemen iki ucundan tam koltuk altının olan yerden ilmeğimi takıyorum. Hem öndekinden hem de arkadaki ilmekten alıyorum ve ilmeğimi ilk ilmeğimin arasından geçiriyorum. Bu şekilde birleştirme işlemini yapıyorum. İlmeğimi aldım, diğerinden de aldım ve ilk ilmeğimin arasından geçirdim. Bu şekilde ilmeklerimi birleştireceğim.
İki ilmeğimi de alıp ilk ilmeğimin arasından geçiriyorum. Gayet kolay bir birleştirme. İsterseniz siz dikerek de birleştirme işlemini yapabilirsiniz. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel bir şekilde birleştirme işlemini yapmış oluyoruz. En sonki kısımda herhangi bir iple bu kenar kısımlarını geliyorum. Yani yeleğimizin tüm etrafını ters sık iğne ile geliyorum. Bunun için hemen ipimi bakın normalde ben sağ elimle kullanıyorum. Normalde bu tarafa, sol tarafa doğru gitmem lazım. Fakat ters istikamete doğru normal sık iğne yapıyorum. Hafif biraz boşluk bırakıp nereye geliyorsa bu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Bakın köşeye geldim. Sık iğnemi yaptım. Bu şekilde bütün her tarafını herhangi arta kalan hangi ipiniz daha fazlaysa onunla yapabilirsiniz. En son başladığım yere geldim. Arka kısmından herhangi bir yerden ilmeğimi arkaya alıyorum ve ipimi kesiyorum. Yeleğimiz bitti. Bu şekilde evdeki kalan ipleri de değerlendirmiş oldum. Çünkü hepsinden gerçekten çok azdı. Bazı iplerde bir sıra ancak örebildim. Mesela mor gibi iplerde. Bu şekilde evdeki ipleri de değerlendirmiş oldum. Ama tek renk yaparsanız bu baklava desenlerini çok daha belirgin bir şekilde ortaya çıkartabilirsiniz de. Ya da benim yaptığım gibi bu şekilde renkli de örebilirsiniz. Yine ebruli iplerle de çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki tasarımımda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.